Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Ulan güneş de ne güzel gözüküyor ha. Şimdi video dışı yaptıklarımı dur. Bir yatayım kalkayım sabah anlatayım. Evleri bitirdik. 4 tane ev yaptım. Şimdi niye 4 tane ev onu da anlatacağım. Bir yatalım. Artık herkesin şeyi var. Yatağı var. Herkes evinde yatıyor bak. Şimdi 4 tane ev yaptım. Sebebi şu. Hemen gösteriyorum. Dayı dur önce ben çıkayım. Tamam sen git. Bir tane yatak var evlerde. Bütün evlerde birer tane yatak var. Evleri upgrade dediğimiz zaman şuradan hatta bak inşa ayarlarından şurada yüksel kısmı var zaten. Yorumlarda da yazan olmuş. Şuradan bak 2 yatak istiyor. Yani 2 yatakta böyle katlana katlana evleri upgrade dedikçe kişi sayısı artıyor. Mesela bu evin içine kendim manuel olarak bir yatak daha koyarsam hiçbir işe yaramıyor. O yüzden evi kendimiz şey yapmamız lazım, yani upgrade dememiz lazım. Çocuk yapmaları için bir evde bir erkek bir kadın yaşaması lazım. Şu an bir yatak olduğu için bütün evlerde maalesef öyle bir şey olamıyor. 4 tane ev yapmamın sebebi 4 kişi olduğumuz için değil aslında. Çok da umurumda değil açıkçası evlerinin olup olmaması. İleride daha sonra zaten illaki ev lazım olacağı için. Şimdiden dedim bir 4 tane yapayım. 3 tanesi şurada. Bir tanesi de şu karşıda. Bu ortayı bu şekilde bak geniş burası. Şurayı düzledim şu üst tarafı, orayı göstereyim. Burayı birazcık düzledim. Sular falan vardı burada. Oraları kapattım. Zaten daha önce de dedim hepsini aynı düzlükte yapmam diye. Çünkü Wand modu var. Game modda buraları doldurmak basit oluyor ama kırmak bayağı zaman alıyor. O yüzden buraları kırmakla uğraşacağıma dedim. Şuraya zaten şöyle hoş bir merdiven. Buradan yol devam ettiririz. Buralara işte evler mevler bir şeyler dizeriz. Şimdi bu bölüm artık bak herkesin evi var. Yemek işini hallettik. Abla şurada hatta bakayım bu ne kadar topladı. Elindeki malzemeleri alalım bir şey yapalım. Ekmek yapalım.
I serve with pleasure.
Abla ne kadar var? 34 tane. Ver bakayım. Ben de diyorum niye koşamıyorum, acıktık. Buraya koyuyor musun sen yaptıklarını? Oo, bistek de burada var. Tamam. Burada bunun ekmeği var. Neyse onun ekmeğini alacaktım, vazgeçtim. Gideyim kendime yapayım. Ekmeği yapalım, dağıtalım. Şu belediye binasının içine de bakayım. Orada et vardı. Muhtemelen kimse almamıştır onu da. Gidip bir bakalım. Evlerinin envanteri varsa evlerinin envanterine koyacağım yemekleri. Neyse şu etleri ben yiyeyim bari.
O kadar şey yaptık, boşa gitmesin. Şimdi hocam sizin evin envanteri var mı? Var. Çok güzel. Sizin evlere ben böyle bir 10'ar tane, 20'şer tane şey yapayım. Ekmek atayım. Şuradan hemen craftlayalım. Şimdi bu bölüm biraz savunma işine bakasım var. Yani savunma zaten iki kişi boşta olduğu için şu an. 32 tane ekmek. Daha devamını çıkarırım aslında da. Şunların bir kısmını harcayabilirim saman balyalarını ya. Şöyle 15 tanesini dönüştüreyim hatta direkt. Bayağı bir ekmek çıkar buradan. Çıksın ekmekleri de bunların evine koyacağım. Oradan alıp yerler diye tahmin ediyorum. Tamam, şunu bir salla. Şunu at. Odunlar modunlar bir sürü bir şeyler var. Sandıkta yer kalmayacak gerçi de. Biraz taş kazdım, maden yaptım. Bazı madenleri de kapattım game modda. Birazcık bak toprakları, kendim topladığım toprakları buraya koydum yine. Birazcık kum, çakıl taşı. Onları falan topladım şuradan. Bak hatta direkt dibimizde varmış. Aha bak burayı oydum böyle. Burası full şeydi. Gravel şey, çakıl taşıydı. Buraları da full şey yaptım, temizledim. Güzel oldu. Malzememiz de çıktı oradan yeterince. Aslında şunları bir atabilirim ya. Bunlar lazım değil. Şu an burada gereksiz başka ne var? Çiçekler var. Çiçekler bir işe yaramaz. At çiçekleri. Başka ne olabilir? Buğdayları ablaya verelim. O bir şeyler eker. Çiçekleri de şuraya ekeyim. Belki bir şeye lazım olurlar. Tamam, şu build tool'ları 3 tanesini atacağım. Zaten bir tane var. Bir tane yetiyor. Şunu ablaya veririz. Şimdi ekmekleri şöyle bir önce şunu bir dörde bölelim. Bir de şunu bir dörde bölelim. Tamam, hak geçmesin. Hemen şuradan komple köy olarak eşit olsun. 20'şer tane ekmek hepsinin evine bırakayım. Umuyorum ki oradan alırlar. Al kardeşim 20 ekmek sana. Evlerin arasında şu an bayağı fazla boşluk varmış gibi duruyor da onu ayarladım. Yine aynı mantık. Hepsinin arasında 5 blokluk boşluk var. Fazla boşluk var gibi duruyor da evlerin leveli arttıkça o boşluklar birazcık daha küçülüyor. Aralarında minimum 5 blokluk boşluk olacak, öyle söyleyeyim. Minimum demeyeyim daha doğrusu, maksimum diyeyim. Ne oluyor lan? Çocuk eve ışınlandı. Orası onun evi herhalde. Şimdi işte bak iki kişi de boşta ya. Bunlara da bir iş bulmak lazım. Hem bazıları da savunma için inşaatçı falan şey istiyor. Şimdi savunma kulesine bakacağım. Neyle yapılıyor? Asker falan eğitmeye başlayacağız mı? Ne yapacağız? Kışla falan var mı? Bunları hiç bilmiyorum. Bakacağız.
Kendi evimizde yok da ben belediye binasına taşınırım. Onu hallederiz. Şimdilik burası iyi. Dur şuradan bakalım. Çık bakayım şöyle yukarı. Lan aşağı inseydik daha basit olacaktı. Geçtik. Şimdi bana kule lazımdı. Dayı kule istiyordu. Direkt kule yazsam bir şey çıkar mı? İnşaatçı kulübesi var. Demirci var. Balıkçı var. Koruma kulesi. Ha, bunu istiyordu dayı. Ne lazım buna? Bir tane yay. Aa doğru lan. Yayı ben bunun için yapmıştım. Doğru. Ver şu yayı. Build tool var. Odun da ver. Şu şuraya. Şu şuraya. Bunlar da böyle. Allah'tan şu şeyleri yapmak basit ha. Bunları. Bakalım bunlar ne kadar yer kaplıyor. Nasıl bir şey. Şuraya bir koyalım. Guard Tower. Tamam. Guard Tower yalnız Medieval Oak olacak. Şundan hocam. Bakayım. Ana ne güzel lan. Ufacık kule. İyi, çok malzeme de istemez bu. Buradan üst kata çıkılacak. Tamam. 5 level olunca o bayağı uzuyor bu. 5 level olunca nasıl bir şey oluyor? Hem şekil oluyor hem bayağı uzuyor lan. Girişi neresi? Ona göre yapalım. Girişi burası. Şimdi giriş köyün içine doğru baksın. Bu ne lan? Tuzak kapısı var burada. Acaba buradan da aşağı falan mı kazacak bu dayı? Dur şunu bir blok yükselteyim bakayım. Normal hali böyle olması lazım. Ama şurada merdiven yok. Dur bir levele geri alalım. Yok ya, böyle değil bu. Şöyle duracak. Tam bir blok şeye gömülü duracak yere. 5 level yapınca aynen. Bir blok yere gömülü duracak. Şimdi kapısını şeyin içine bakacak şekilde yapalım. Buraları ilerleyen zamanlarda yol yapacağım ben çünkü kendim. Şimdi bak. Mantık olarak bu kulede okçunun duracağını farz edersek şehrin içinde de olması lazım bu kulelerden. O yüzden şöyle bir şey yapacağım şimdi bak. Bunu tam şöyle aradaki boşluğa kaydıracağım. Tamam mı? Oraları biraz belki görüntüsünü engelleyebilir. Bunun yönünü de şu an kendime doğru çevireceğim. Bu şekilde. Bak burada şöyle yol olacak, tamam mı? Komple. Köy meydanı şurası olacak. Orta kısım. Aslında bunu ortaya da çevirebilirim. Bence bunu ortaya çevirelim. Burası köy meydanı olacak çünkü ileride. Bu tarafa doğru baksın. Şöyle bir 5 level yapalım bunda. Neyi ne kadar engelliyor bir görelim. Özellikle şuradan bir yukarıdan bakayım. Yani böyle durduğu zaman belediye binasını kapatacak biraz.
Ama yani bu kulelerden şehrin içinde olması lazım ya. Şehrin içinde savunma şart. Yani ileride buralar falan hep büyüyecek. Burası böyle dümdüz kalmayacak zaten de. Mümkün mertebe şu belediye binası açıkta kalsın. Onu istiyorum. Bak burası boş. Şu tarafa doğru kaydırabilirim. Şöyle bir iki sıra kaydırsam nasıl olur? Tamam, böyle kurtardık. Böyle olur bu kule. Şuradan da şu iki evi ortalayayım. Bu tarafa doğru kay bakalım. Buradan da şu arkadaki evleri ortalayalım. Hatta tam hizalayayım şöyle. Hop tamam, mis. Köyün büyük bir kısmını görür bu buradan. Hizaladık mı? Hizaladık. Tamam. Burası iyi şu an. Bir level. İki level yapsak malzeme ne istiyorsun? <clears throat> Direkt bunu iki level yapak ya. Gerçi illa bir level yapacak galiba. Aynen, önce bir level yapacak, sonra upgrade diyeceğiz. Neyse ben şöyle bir okeyleyeyim şunu. Dayı gel seriyi başla. Ne istiyor? Toprak falan filan. İyi, çok malzeme istemiyor. 122 tane kırık taşı ne yapacaksın lan? Vay anasını ya. O kadar taşım yoktur ki benim. Gerçi dur, 122 tane çıkabilir. Video dışı biraz taş kastım da. Çıkıyor da. Yani onu harcayınca geriye bir şey kalmayacak. Neyse dursun bakalım. Acaba bu kulede şimdi çalışan olacak mı? Asıl soru o. Yani bu sadece dekor olarak kule mi duracak yoksa biri gelip çalışacak mı burada? İşçileri yönet dediğine göre biri çalışacak. Bu ne? Select tool dersem. Aa, şeyi mi seçiyoruz acaba lan? Left click pozisyon. Aa bak, nereyi savunacağının şeyini ayarlayabiliyorsun. Savunacakları yeri. Amazon yaşlı gardiyan, Archer korsan, okçu korsan, hayalet, Wither iskeleti, zalim piglin, dev, zombi köylü, gümüşün, gardiyan, zombi kurusu, korsan kaptan. Oğlum korsan morsan var lan bunda baya. Oha, mumya falan var. Korsan barbar. Anladım. Neyi yani neye saldırıp neye saldırmayacağını ayarlıyoruz oradan. Bayağı iyi. Oğlum korsan morsan diyor. Kesin var ya şeyler. Bizim dışımızda Franksiyonlar diyeyim. Bayağı korsanlar, mumyalar bir şeyler var. Dayı şimdi dur. Bu dayıya malzeme götürmek lazım. Şuradan ben yine bütün şu odunları, ıvırları, zıvırları bir alayım.
Bunu da ver. Taş ver. Bayağı bir taş lazım. Şunları ver. Ne istiyordu? Düğme istiyordu bak. Düğme istediğini biliyorum. 2 tane düğme istiyordu. Şunu yarıya böl. Şunları bir çevir. Şuradan 2 tane düğme yap. Merdiven istiyordu. Dur. Var mı merdiven? Var. Tamam. Meşale isteyebilir. Toprak istiyordu. Bir bakalım. Dayı ne yapıyorsun lan? Ulan adam yerin içine girmiş. Bir şey lazım mı dayı şu an? Şimdilik bir şey lazım değil.
It's your gold.
Peki derdiniz ne? Bir derdiniz var mı? Oğlum evsizlik nasıl sıkıntı olabilir ya? Herkesin evi var. Nasıl negatif? Herkesin evi var. İki kişinin işi yok sadece. Onları da şimdi kuleye atarım belki. Nasıl bir şey olacağını bilmediğim için şu an.
Take care of it.
Dayı ben sana yardımcı olayım. Şunları temizleyeyim. Birazdan sıkıntı çıkmasın. Dayı sen daha nereye kadar kazacaksın bunu? Magmaya kadar kazacaksın mı?
I'll take care of it.
O dayı 3. katı kazıyor.
Your gold.
Dayı 4'ü de kazarsan şimdi çapa isteyeceğim bak sen. Daha nereye kadar kazacaksın? Aha tüccar var lan. Gel lan seni bir keseyim. Şu şeyler lazım olur ya. Anan. Aa. Ona vurunca da tükürüyor muydu lan? Ben bir tek kendilerine vurunca tükürüyorlardı diye hatırlıyorum. Dayı bak benim köylüye vuracağım yanlışlıkla sizin yüzünüzden. Çık oradan. Çık oradan çık. Bak köylüye vuracaksın. Köylüye tüküreceğiniz bak şimdi yanlışlıkla.
Your gold.
Oğlum ağzınızı kırarım bak. Ya illa beni indirtecek aşağıya ya. Tükürüyor hala bir de. Yat lan aşağı. Yat. Birini indirdik. Onun kayışını bizim köylü aldı herhalde. Tüccarı da öldüreyim de bizim adama sıkıntı çıkaracak yoksa. İşini engelleyecek şimdi. Dayı. Bir sabit lan, bir dur lan. Maksat benim adama vurmayayım. Yat aşağı. Onu da indirdik. Tamam bizim adam kayışları aldı. Ben ondan alırım. Hatta şuradan envanterine yetişebilir miyim?
Hi-ho.
Dayı sen şu kayışları ver de. Şimdi ne istiyorsun canım?
I'll take care of it.
Çapa istiyorsun kesin. Kazma daha doğrusu. Bende kazma yok yalnız. En son madende kırdım ben onu. Yenisini yapmadım. Onu bir ayarlayalım. Sen demir kullanamazsın gerçi şimdi. Sana şuradan bir taş versiyonunu yapalım.
İlk defa taş kazma yaptım lan. Dayı.
It's your gold.
Envanteri aç bakalım. Al. Kazmanı karşıladım. Sen kaç kat kazacaksın o? E kıramadı da bu. Dayı sen oradan çıkabilecek misin? İyi güzel kazdın orayı da. Çok merak ediyorum oradan çıkıp çıkamayacağını. İnşallah orada kalmadı. Gerçi kalmamıştır herhalde. Adamlar yaparken onu düşünmüşlerdir diye tahmin ediyorum. Ne lazım sana?
It's your gold.
Şu an bir şey istemiyor. Allah dayı. Seni ben bir dışarı çekeyim. Dur ya. Sen orada bir sıkıştın gibi sanki. Dur. Senin adın neydi senin? Ben seni şuraya bir çekeyim de. Filip. Ben seni şuraya bir çekeyim. Sen orada kaldın gibi çünkü. Vatandaşlar. Filip gel buraya. Tamam şimdi devam et işine dayı. Heh, orada kaldı o salak çünkü. Şimdi malzeme istiyorumdur. Ne istiyorsun?
It's your gold.
Gene bir şey istemiyorum. Allah Allah. Senin şurada bir şeyler var mı lan yoksa loot mut?
Your gold.
Ana bak dayı topladığı şeyleri buraya getiriyor. Oğlum şu buğdayı elmayı ver. Tarla var bir tane fazladan burada. Topraklar var. Lan bir sürü toprak varmış. Benden niye toprak istiyorsun o zaman? Gevşeye bak. Gitsin kalsın. Abla sana bak ben şu tohumları vereyim mi?
I serve with pleasure.
Al. Sen de dursun. Bunun da malzemeleri kırılacak. Buna hemen hazır aklımdayken yedeklerini yapayım vereyim. Elinde dursun. Şuradan bir tane dur lan bir tane balta yapacağız. Bir tane çapa. Abla kullanıyor çünkü sürekli. Gerçi çapayı kullanmaz ya. Çapayı sadece kazarken kullanıyordu. Baltayı vereyim ya da ikisini de vereyim dursun. Dur lan.
I serve with pleasure.
Al şunu. Şunu da al. Dursun elinde. Lazım olursa kullanırsın. Hepinizin evine yemek de koydum. Dayı ne lazım şimdi sana? Bir şey istiyor musun şu an? Sen çok kazıyorsun ama bak. Daha nereye kadar kazacaksın? Mağaraya çıkarsa aşağısı sıkıntı bak. Bu arada bu grafiklerin neden buglandığını çözdüm. Bak şöyle buglanıyor ya. Güneşe doğru falan böyle ters bakınca. Onun sebebi indirmiş olduğum şu hayvanların görüntüsünü değiştiren mod. Bak şu domuzlar falan var ya bak.
Şu domuzları, koyunların falan şeyini değiştiriyor, tipini değiştiriyor ya. Ondan buglanıyor. Shader. Ne alaka hiçbir fikrim yok ama bu yüzden. Çünkü daha önce böyle buglanmıyordu. Benim kendi karakterim de buglanıyor bazen. Görüntüsü. O yüzden size soruyorum şu an. Bu modu çıkarayım mı yoksa dursun mu? Yani çıkarırsam bak şu karakterin kafası falan yamuk gözükmeyecek. Yamuk değil de yani texture'dan dolayı buglanıyor bazen. Bak şöyle buglanmayacak çıkarırsam. Ama hayvanlar normal gözükecek. Ya da böyle sürekli şeyler buglanacak. Hayvanlar öyle şekilli gözükecek. Dayı sen hala... Oo, dayı demir buldun ha. Onu kassana lan. Boşa gitmesin bari. O katı da kas. Bu davar zaten kulenin niye bu kadar kazıyor? Hala çözemedim. Yavaş kazıyor bir de. Neyse kazsın. Aa ne oldu lan? Oğlum elindeki kılıcı mı çevirdim ben? Aa, yo. Bana ne geldi? Guard Spectre. Aa işte bununla nereyi savunacaklarını ayarlayacağız. Tamam. Tamam o dursun. Tamam. Onunla nereyi savunacaklarını ayarlayacağız. Kuledekilerin. Oğlum menziliniz ne kadar yetiyorsa o kadar yani. Şimdi okçu yaptığımızda bizden okya istemeyecek değil mi bak? Öyle bir şey olursa sıçtık çünkü bende ok yok. Hadi yay yaparız da ok biraz sıkıntı. Yardım edeyim mi dayı? Gerçi ben insem çıkamayacağım şimdi, boş ver. Kendi kendine yavaş yavaş kassın. Bir kule daha var elimde. Şimdilik koymayacağım. Bunu sandığa atayım. Bunu salla sandığa. Hatta bak ben şöyle bir şey yapacağım. Ufaktan şeye ben bir taşınmam lazım benim. Bir tane daha crafting yapalım. Belediye binasına taşınmam lazım. Belediye binasını upgrade diyeceğim zaman boşaltırım içeriği. Tabii bir şeyler değişiyorsa. Burada bir tane sandığım var. İki sandık da şuraya koyacağım. Gerçi bu birleşti. Neyse bir tane de şuraya atarız. Yatağımı şuraya koyarım. Gerçi oraya koyarsam oradan kalkamayabilirim. Şu yana koyarım. Veya şuraya koyarım şöyle dikine. Şuraya crafting, şuraya fırın koysak. Tamam ya, işimizi görür. Ufaktan bir toplanalım buradan çünkü ha, bir de benim maden eritme fırını var. Hocam şu demirden ben kendime bir kazma... Aa varmış lan kazma, tamam. Şimdi şuradan şu odunları bir alayım. Saman maman alabildiğimi alayım da. Şöyle tıklıyorum. Belki bir şey alıyorumdur. Gözümden kaçar.
Buraya yerleşelim çünkü oraya gitmeye gerek kalmasın artık. Şimdi crafting'i, şu fırını ver. Bunu da ver. Şimdi bak crafting şuraya. Tamam mı? Duman fırını bunun üstüne. Yanına da maden fırını. Burası tamam. Şimdilik sandıkları düzenleyeceğim bu arada. İdareten şunları bir atayım şimdilik şuraya. Birazdan buralara bir ayar çekeceğim. Hepsini ayıracağım. Düzgün olsun. Şunları da at. Yemekleri de ayrı bir yere koyayım hatta. Şunlar da bende kalsın. Tamam. Dayı bir şey istiyor musun? Hala kazıyorsun. Aha dayı bir tur daha kazmış. Demir topladın mı dayı?
I'll take.
Dayı harbi madenci oldu ya. Demir de topluyor artık.
Righto.
Dayı kaç kat gidecek daha bu? Gerçi bak 122 tane taş istiyordu ama taşın bir kısmını kendisi topluyor şu an orada. Orada kazdıklarından da topluyor. Nasıl lan, alamadık ya. Aa kaktüs varmış lan bende. Bunu şey yapayım bari. Dur bir yatayım da. Sabah kaybolmaz herhalde o. Şuraya boşaltalım gene üstümüzü. Tamam. Geriye bir yatak kaldı. At gene burada duracak zaten. Şu kaktüsü alayım, oku alayım. Bunu şeyin yanına götüreyim. Bunu kıralım. Bunu bizim çiftçinin yanına götüreyim. Orada dursun o. Çiftçi kendisi kullanmaz galiba muhtemelen de. Ben kullanırım en kötü ihtimal. Şimdi yatağı ver bakalım. Aa buranın üst katı vardı lan. Yatağı üst kata koyayım. Üst kata <laughs> çıkabilirsem. Ulan nasıl bir kolsuzluk bu ya. Yatağı buraya koysam düşmem herhalde aşağıya. Umuyorum düşmem. Hem yukarısı daha güvenli. Şimdi şu sandığı ver bana. Bu tekli sandık. Bir tane de buraya. Şimdi alttaki sandıkta sadece yiyecekler duracak. Yiyecekler ve botanik diyelim. Yiyecekler, hayvancılık vesaire vesaire. Eğri de oraya koyabiliriz. Hatta kayışları da koyalım.
İple kemik dursun, bekle. Şimdi etleri vesaire, derileri, kayışı, şu odunu, samanı, kaktüsü atalım. Bunlar burada duracak. Yiyecek kısmı. Şimdi taş kısmı ve diğer taştan olan malzemeler. Kum dahil olmak üzere. Bunlar da başka bir sandığa gidecek. Toprak vesaire burada dursun. Hadi kumu alayım da. Diğerleri dursun burada. Şu samanı da şeyin içine koyacağız. Hayvancılık bölümüne. Burası taşların olduğu kısım. Burada işte taştan malzemeler ıvır zıvır cart curt. Kumlar falan burada. Madenleri de oraya koyayım. Şu baruttu işte, çakmak taşıydı vesaire vesaire. Kömürler falan. Demiri de ver. Şimdi geriye kalan şu ıvır zıvırı bir alayım. Yünü de hayvancılığa koyacağız. Şimdi burada da şey olacak. Odun malzemeler ve topraklar. Aslında toprağı da hayvancılığa koyayım. Burada sadece odunlar olsun. Şöyle rastgele atabiliriz odunları. Zaten sürekli olarak kullanacağım için burası hiç düzenli durmayacak. O yüzden çok da dizip özenmeye gerek yok. Şunları şuraya atalım. Bunu buraya atalım. Şu şuraya. Şimdi bu sandık büyük olduğu için bunun alt tarafına da diğer gereksiz malzemeleri atacağım. Şuraya dizeyim bunları da. Bunlar da burada ayrı dursun. Hadi şu da odun şurada dursun. Belki yakarız, bir şey yaparız. Bunu şeyin oraya götüreceğiz. Meşaleler de burada dursun. Şunu da şuraya koyalım. Bunlar elimde duracak. Hatta bunları şuraya koyalım. Tamam, yanımda etlerim dursun. Yerim. Şunu da şöyle, tamam. Buraya yerleştik. İyi oldu, güzel oldu, tamam. Burayı büyütünce daha rahat olur. Şimdi bakalım dayı ne istiyor? Dayının isteklerini getirelim. Keşke bütün malzemeleri toplasaydım yine elime. 64 tane kırık taş. Hemen getiriyorum dayı. Bak 122 tane istiyordu, bir siteye düştü. Demek ki bayağı topladı taş orada. Bir stek kırık taş. Hemen geliyor dayı. Bu savunma şeylerinden sonra artık oduncu, madenci onlara giriş yapacağım. Kendim sürekli sürekli bu dayıya bir şeyler toplamayayım.
I'll take care of it.
Başka bir şey istiyor mu? Şimdilik istemiyor. Unutmadan şunu şuraya bir yere koyalım. Nereye koyalım bunu? Şurada dursun.
Şuraya koyayım. Şimdi bak bu evdeki abla kim? Bu evde yaşayan şeyse
Your gold.
çiftçi ise sıkıntı yok. Başka biri ise değiştirelim. Sen mi yaşıyorsun burada? Seni değiştirelim. Burası çiftçinin evi olsun. Aynen. Sen buradan çık. Çiftçi nerede? Çiftçi şurada. Çiftçiyi buraya al. Tamam. Öbür adamı da çiftçinin evine. Çiftçinin evi neresi? Şurasıdır diye tahmin ediyorum. Dayı döşüyor taşları. Döşe dayı. Senin odununu bilmem neyini de getireceğiz. Aynen burası boşta kalmış. Öbür dayıyı da buraya atadık mı? Tamam. Sıkıntı yok. Tamam, çiftçinin evi iş yerinde. Dibinde hemen. Kırarken de bu kadar hızlı kırsan gevşek. Bu gereksiz olmuş bak mesela. Çok fazla dibe kazdı.
It's your gold.
Keşke bir de şöyle malzemeleri direkt istesen diyecektim. İstiyormuş. Tamam. Şimdi kapı lazım bir tane. Kırık taş lazım yine. Meşale, slab lazım. Merdiven lazım. Tuzak kapısı lazım. 8 tane. Çit, düğme, ıvır zıvır. Tamam. 8 tane tuzak kapısı. Bir de diğer ıvır zıvırlar. Şu tamam, şu tamam. Şunu ver, şunu ver, şunu ver. Meşale lazım olur illaki. Bir tane kapı var. O da güzel. Diğer odunları alıyorum. Bir de şey istiyor. Tuzak kapısı. Çubuğu da ver de ne olur ne olmaz. Gene her şeyi toparladım elime. Taş olarak normal kırık taş istiyordu fazla fazla. Slab falan da alalım. Tamam, şimdi tuzak kapısı yapacağız. Ben gene unuttum nasıl yapıldığını. Şöyle miydi? Aynen. Şundan da şöyle bir 6 oldu. 8 tane istiyordu. Hop şöyle 8 tane onu da yaptık. Hazırız dayı. Dayı da hemen malzeme eksik oldu mu base'ine geri dönüyor. Orada beklesene oğlum inşaat yerinde. Getireceğiz malzemeyi. Şimdi bak kapıyı al, taşı al, meşaleyi al, slab'ı al, merdiveni al. Şunu al, şunu al, şunu al. Tam 6 tane varmış şurada. Bu da tamam, bu da. Her şeyini verdim dayı. Daha da bir şey istemezsin diye tahmin ediyorum inşallah. Bunlar yine elimde dursun isterse diye. Ne olur ne olmaz. Neyse bu binayı video dışı tamamlasın artık. Bayağı vakit geçti dayı. Sen sallana sallana yaptığın için. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.